Ne o? Sustalı atışındaki maharetini mi göstereceksin?
Zar kullanışındaki marifete karşılık ufak bir cevap. Bu zarlar biraz bana hafif geldi.
O senin kendi hafifliğin. Hele başka paranız kaldıysa oyunumuza devam edelim ha?
Efsunlu zarların sayesinde on paramız kalmadı. Hadi, aldığın paraları uçlan da genç yaşta yazık olmasın sana.
İşte bak, bu olmadı arkadaş. Bana baba nasihatıdır. Kazandığın parayı cebine soktun mu kolay kolay kaptırma derdi rahmetli. Size de aynı şeyleri tavsiye ederim, hadi eyvallah.
Sen kendin kaşındın ahbap.
Hey arkadaş!
Kusura bakmayın.
Önünüze baksanıza biraz!
Çok acele bir işim var da.
Kumaşları almak için geldim.
Biliyorum efendim, hazırlıyordum zaten. Size yukarıdan bir adam göndereyim, bunları arabaya kadar götürsün.
İyi, teşekkür ederim.
Oho! Vay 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 vay!
Gene mi siz?
Dünya ne kadar ufak değil mi? Bakın şimdi gene karşılaştık. Sizin kadar güzel bir kıza aynı günde iki defa rastlayan adama şansı açık derler.
Bütün kadınlarla böyle mi konuşursunuz?
Hepsiyle değil tabii. Aralarında sizin kadar güzel olanı o kadar az ki.
Tanımadığım insanlarla konuşmaktan hoşlanmam.
Madem öyle, tanışırız o halde biz de. Benim adım Ömer. Ee, sizinki de doğru okudumsa eğer Nilgün Ünay. Madem hamal bekliyorsunuz, müsaade edin bu işi ben yapayım.
Rica ederim bırakın.
Ne demek, size yardım etmek benim için büyük bir zevktir.
Artık fazla ileri gittiniz ama, şimdi görürsünüz siz.
Durun canım, her vatandaş gibi ben de vazifemi yapıyorum.
Ne o, şimdi de hamallığa mı başladın ahbap?
Ne yaptınız ona? Üç kişi bir adamın üstüne çullanmaya utanmadınız mı? Alçaklar! Ne hale getirmişsiniz onu?
Bize madik atmak istedi ama görüyorsunuz onun için iyi olmadı bu. Neyse, iyi bakarsanız belki iyileşir. Hadi, yürüyün çocuklar.
Hayrola yavrum, bu da kim? Ne oluyor kızım, anlatsana, bu adam kim?
Kendisiyle depoda karşılaştım. Dört kişi onu dövüp bu hale getirdiler. Sebebi nedir bilmiyorum. Gidecek bir yeri olmadığı için kendine gelinceye kadar burada misafir edebilirsin diye düşündüm.
Desene tanrı misafiri.
Hı. Babacığım, benim hemen atölyeye gidip kumaşları götürmem lazım. Sonra uğrarım ha?
Peki kızım. Vay vay!